Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her şeyi fırlatabildiğimiz oyunu oynuyoruz. Hemen ödülümüzü alalım. İnşallah 500 para gelir. Ya da nadir yumurta gelir. Paramı. Ne geliyor? 1000 para geldi herhalde. O nadir yumurta. Yo, ne geldi acaba? XP. 10 dakikalık iyiymiş. Şimdi ben bunları hatırlıyor muyum? Elimde ne var? Ha, tuğla var. Huya. Oha. Her şeyi fırlatabiliyor muyuz bu oyunda? Ne atsam, nereye atsam? Bariyere atacağım. Al sana bomba. <laughs> Nerede? Tuğlalar burada oluyormuş. Yani ben stres atmak için. Huya! Çok iyi ya. Bakayım başka ne atabiliyoruz? Çöp kutusu. Çöp kutusunu da atayım. Watcha! Oha, çok iyiymiş. Yok mudur? İnsan sinirlenir. Sinirlenince ya telefon kıramaz ya da onu kıramaz. Aga, bu oyunu açın gidin. İstediğiniz her şeyi fırlatabiliyorsunuz. Oha. Arkadaşlar, bu oyunun link adı aşağı yorumlarda olacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok iyi ya. Her şeyi atabiliyoruz. Al sana lan be. Her şeyi atıyoruz resmen. Şunu da alayım. Arkadaşlar, ben güç birim. Güç 2 olduğumda herhalde daha çok şey kaldırabileceğim. Hoppa, bunu da atayım. Çok rahatlatıyor oyun. Çok güzel. Seviye 2 oldum. Artık şunları atabiliyorum. Bunu da atayım. Wow! 149, 150 vurdu. İyi. Şunu yere atayım, bu kötü. O çerez yani, artık çerez. Al sana. Bariyeri kıracağım ben. Bir şey diyeceğim. Her şeyi fırlatabiliyorsak bariyeri fırlatabiliyor muyuz acaba? Onu çok merak ettim.
Hemen diğer şeyleri de fırlatamıyoruz. Hemen şunu alayım. Metal kutu, metal silindir alayım. Al sana. Her şeyi kırıyorum ben bildim. Şuradaki duvarı kıracağım. Bariyeri işte. Şu metali alacağım. Bu çok güzel veriyor. Hoppa. 900'e indirdik şu ana kadar bariyerin canını. Birinin altına işte. Gel. <laughs> Üçüncü level olacağım birazdan. Hoppa. Bunu da kıralım. Level 3 olacağız. Olduk mu? 4 puan mı gerekiyor? Hurra! Çok iyiymiş ya. Bakalım ne eski kapılar, lastik. Nasıl yani, kapıyı sökebiliyor muyuz? Mürekkebat. Her şeyi kırıyoruz biz. Lastiği de atak. Hoppa. Çok iyi ya oyun. Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben zar zor buluyorum bu böyle oyunları falan. Ondan. Hoppa, bunu da atayım. Aa, 4 kaldı canı. Ya ben adam kırsın ya. Bu adam kırabilir mi? Ne olur sen kırsana. Aa, 8 altın geldi. 8 altın ne işe yarıyor ki ya? Burada pet var. Herhalde petler veriyor bize. 50 para lazımmış. Lastik alayım ben. Lastik alayım elime. Burası ne? Hello lobby'miş. Buraya kıralım. Burası kolaydır. Hoppa. Altı. Ye, oradaki kapılar daha mı değişik? Buna bir vursam geliyor. Çıkıyor. Hoppa. Şunları da alayım. Kapıyı söktük oğlum. Biz kapıya tekme atan adamız. Ay maşallah. Az önce kadar merdiven kaldır. Kapı yok. Ben kapı için bekliyorum hala. Arkadaşlar hastayım. Bundan dolayı sesim kötü geliyor. Düzeleceğim inşallah yakında. Yani yeni seviye atladım. Posta kutusu. Başka ne diyor? Göremedim. Merdiven falan der herhalde. Merdiven mi? Aynen, merdiven söktük. Haydi bakalım. Sen de varil olmuşsun. Bak böyle atacaksın. 240 verdi. Çok iyi. Posta kutusunu alayım.
Uy, çok iyi ya. Her şeyi fırlatıyoruz, atıyoruz. Şunu da alayım. Bariyerin oraya yatayım. Atayım işte, yatayım da. Hua. Güç 5 olacağım yakında. Hayır, onu ben alacağım. Aldım onu. İki tane. Güç 5 gerekiyor çöp kutusu için. Hemen şuradan kapıyı sökek. Kapı söktüm. Hoppa, atayım buraya. Bakayım başka ne atarım. Merdivene atayım, sökeceğim. Bariyerin içinden geçiyoruz. Hoppa. Merdiveni içinden geçtik. Merdivenle geçtik içinden. Posta kutusunu alayım. Şuradan. Ve level herhalde şey olacağız. Yakında kaç olacağız? 5 olduk. Şunu söke atabiliyorum artık. 57 mi? Az verdi ya. Wow, 9 6 gerekiyormuş. 6 gerekiyor ama. Ha, kasa atabiliyoruz artık. Görürsün. Kasa daha güçlü. 160 tamam. Posta kutusu. Kırdım. Çok güzel veriyor. 300 verdi. Niye o zaman 50 verdi o zaman? Nerede yanlış gösterdi. Kapıyı söktüm, geliyorum. Özel harekat. Burası ne ya? Heh. Postayı ben alacağız. Postayı sen al. Çöp kutusunu ben. <laughs> Bence çok adil bir şey. Bu alınmıyor. Utandın mı? Kirler ne üşengeçsin ya. Al çöpe, bir şey olmaz. At oraya gitsin. Ça attık. Posta kutusunu da atayım. Güç altı olacağım birazdan. Hemen olduk bile sayılır. Olduk arkadaşlar. Ve güç 6'yız. Şimdi alabilirsin neyleri? Yoksa camları mı atacağız? Yo. Şeyi mi alacağız yoksa? Ya şu cam kapılar. Doğru. Şunu atayım. 300. Oha, çok iyi veriyor. Aa, şunu da at. Adam kendisini fırlattı. Ha, buradamış. Cam kapı çıkartayım geri.
Hemen bunları da atayım. Her şeyi fırlatıyorum resmen. Thor gibi işte. Hulk gibiyim. Yeşil adam yok mu? O işte. Aa, çöp geldi. Gideyim şu camları sökeyim. Vurayım şunlara. Şunları da alayım. Onun da artık kırılmaz bu. Yetmiyor. Başını da atayım, kırdım. Kırılmadı daha. Hoppa, altınları aldım. Seviye 8 oldum herhalde. Aynen 8'im. Bunlar ne kadar istiyor? 22. La, tam bunlar elimiz. 9 17. Bu peki ya. Bence bunlar çok fazla. Heh. Bizim fırlatabildiğimiz ancak şu buradaki şeyler. Duvara atayım. Bunu da atayım. Hoppa. Niye merdiven bu? Arkadaşlar az önce merdiven almışız. Şunu nereye fırlatayım? Vah. Oy, çok iyi ya. Çok rahatlatıcı. Aa, çok iyi. Bence burası çok güçlü bir yer. Ben geri gideceğim oraya. Burası güçsüz. Evet. Heh, burası gücü yok. Burası tam benlik alan. Her şeyi fırlatayım şuradan. Çok güçlüyüm ya. Herhalde bunları kırınca şu bariyerlere altın düşüyor. 38 37 altınım var. Bunları şu anda kırıyoruz. Atıyoruz. Çok güçlüyüz ya. Ya bunu da atayım. Dünyasının başınıza kırarım. <laughs> Dünyaya atıyorum. Vay be. Kimse benim kadar güçlü değil. Hoppa, onu da atayım. Bunu da atayım. Her şeyi atayım. Atayım, bunu da atayım. Geçmiyor. Cam kapıları da atayım.
Bak, bariyer kırılıyor. Artık sokak direğini de atabiliyoruz. İki kere de sokak lambası mı? Ya bunu da atabiliyoruz. Oha, elimde ne büyük şey taşıyorum. Oha, adamın gücü 20. Ay maşallah. Kardeşim. Sen herhalde 19... Nerelisin sen? Adanalı mı? Urfalı mı? Çok güçlüsün. Sen benden de güçlüsün. Çöpe alayım, atayım buna. Kafanıza kırırım dünyanızı. <laughs> Aynen kırırım. Adam Allah ama. Bir tane daha 93 istiyor. Bir dakika. Camlarda mı atabiliyoruz? Pencereden sökebiliyoruz. Doğru, pencereden sökebiliyorduk. Hoppa. Bunu da atayım. İkimiz beraber kırıyoruz burayı. Adamların bariyeri içinden geçeceğiz. Adamlar kısmaz inşallah. Perdelerini, pencerelerini alıyoruz, kapılarını. 90, 280. Tamam arkadaşlar. Şunu da kırayım. Adam vursun. Ben de bunu kırayım. Hop. Ya adam. Şu anda gidip oradan pes açacağım ben. 68 tane şeyim oldu çünkü. Hemen gidip pet açalım. En düşüğü getirecek. Ortak gelecek istiyoruz. Nadir gelmesi ihtimali yok. Oha! Şey atabiliyoruz. Petleri bile atabiliyoruz. Çok iyi ya. Aa, çok güzelmiş. Fare gelecek. Köpek gelemez. Aynen, fare gel. Arkadaşlar biz şeyiz. Dur şu fareyi takayım. 200. Biz şeyiz şu anda, fullüz. Ama rebirth atınca daha güçlü, daha çok şey olacak. Yani 10, 10 ya, şimdi 20 olacak. Ondan dolayı hemen rebirth'imizi atalım. 50 para da verdi. Burada şey varmış ya. Keşke onu oyunun başında bilseydim. Hemen çevirelim. Hızlı dön ha. Ne oluyor ya? Hızlı dön biraz.
Hadi ne gelecek? Para gelsin, para para. Bana bak. <laughs> Ben buradayım. İş görüyorsun. Aa, pet geldi. Hemen bunu da atalım. Aa, enderlerle nadirler var bunda. Tek. Nadir geldi. Güzel. Nadir balık geldi. Temel güç. Arkadaşlar, bunun daha çok videosu gelmesini istiyorsanız like atıp ve yorumlara yazmayı unutmayınız. Sandalye de atabiliyorum. Hemen diğer bölüme geçelim. He, biz şeyiz ya. Bir rebirth'imiz var ondan. Hemen buradan da açalım. Bunu atayım. Hemen oraya atacağım. Kaç tane pet açtık ya. Dur bunu da atayım. Arkadaşlar bunu atabiliyoruz. Hem üstüne biz 600. 6 sayıyor bize. Tavşan geldi. Başka ne gelebilirdi ki? Sadece iki tane takabiliyormuşuz. Bu ikisi kalsın. Yo, bir dakika. Bu güç mü veriyor? O zaman yok. Bu gerek yok ya. Hemen bir level daha atlayalım. Hoppa, 7 level oluyoruz. O zaman. Bir de arkadaşlar fark ettiniz mi? Sanki şey daha çok veriyor XP. Şey olduk. Metal varilleri açabiliyor, atabiliyoruz. Önceden de atabiliyorduk. Şey diye atamıyoruz herhalde. Ha bak 9. Biz 8'iz. Hemen bunu da atalım. Hemen şu çöple atayım bunu da. Şu kapıyla. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha çok böyle videolara gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Hoppa.